Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yeşil Tepeler Red Ball 4 oynayacağız. Birinci bölümden başlayalım.
Çünkü diğer bölümleri sen zaten geçtin.
Evet.
O yüzden mecburen birincisi oyundan devam ediyoruz.
O yüzden buralar çok kolay geliyor artık bana. Çok kolay. Şuradan kutuyu ittireceğiz. Üzerine hoplayıp çıkacağız. Şimdi burada da buraya hoplayacağız. Buraya. Şimdi buraya. Şunu öldürelim.
Aynı şeye benziyor. Mario'ya.
Evet.
Mario da böyleydi.
Kutuyu buraya koyduk.
Kaplumbağaların üstüne zıplıyorduk.
Şimdi buradaki devi şuradan yıldızı alalım. Şimdi buradan çıkalım.
Sadece Mario'nun yuvarlananını yapmışlar.
Evet. Biraz bence ona. Şimdi burasında karıyı öldüreceğiz. Bunu ittireceğiz.
Hızlanması mı lazım?
Evet, hızlanıp bu taraftan geçmesi lazım böyle. Ama burada zıplamamız gerekiyor, yoksa taş bizi ezebilir.
Merdiven olması için.
Şurada şöyle gidelim. Ama arkadaşlar oradan gittiğimizde şurada karayı öldürmezsek puanımız ve yıldızı almazsak tamamen puanımız altın olmuyor.
Niye vazgeçtin? İlkinde de alabilirdin belki.
İlkini alamazdım. Alttaydı ya. Şimdi yıldızı aldık. Şimdi arabayı biraz sürükleyelim. Bir daha buraya çıkıp hoplayalım. Yıldızı alalım. Şimdi yıldızımızı aldık.
Yandan
Yapmadım. Buraya atlayalım. Buraya atlayalım.
şu an 3 canım mı kaldı?
Yok.
2 mi? Şimdi bunu taşla ezebiliyor musun?
Taşla ezeceğiz. Buraya atacağız.
Aa, aşağı itmek daha kolay.
Şimdi bunu geçirteceğiz. Yoksa geçemez. Aşağı devrilir.
İyi de bu daha çok zıplayan bir top olsa her yeri geçerdi.
Evet. Ama değil. Şimdi buraya hoplayalım. Taşı ittirelim ve onu o suya girdiğinde boğulacak.
Ne günah değil mi ya? Niye boğdun suda?
Çünkü o bizim düşmanımız. Dünyayı ele geçirmeye çalışıyor.
Yuvarlanan bir kare nasıl dünyayı ele geçirecek?
Hayır baba. Karı yapmaya çalışıyor dünyayı. Şimdi burada koruma bir şey var. O bizim üzerimize koşacak. Biz de öldüreceğiz onu.
Onu iki defa yapmadan olmuyor. Değil mi?
Evet. Çünkü koruması var. Korumasını atıyoruz.
Bence bunun üstüne çık, oradan zıpla.
Aslında ben alıyorum ama bu sefer ne olduysa.
Bu güneş de bizi mi takip ediyor ikide bir? Hep manzaramı var.
Oh. Çok güzel atladı. Şimdi kutunun üzerine çıkalım. Binelim arabaya.
Arabaya mı bineceksin?
Evet. Şimdi böyle duracağım. Buradakini sıkıştıracağım. Ama aslında havayı zıplayıp bunu giderken koymam lazımdı kutuyu. Ama öyle yapamazsak diye de şöyle bir şey yapılıyor. Şu kutuyu bir daha ittiriyorsunuz buraya getirip arabayı.
Hı hı.
Öyle ittiriyorsunuz. Şimdi burada da korumalı var diye hatırlıyorum.
Bir şey ses çıkartıyor ya. Uç.
Şimdi bir daha buradan çıkamayacağımız için bu tarafa gideceğiz. Buradan böyle çıkacağız.
Tamam.
Checkpoint'imizi aldık. Öldürelim. Şimdi burada bunu ittireceğiz. Oraya geçmemiz lazım çünkü. Bir tane kutu var. Onu şuraya alacağız. Buraya getireceğiz ve geçeceğiz.
Kendine merdiven yapacaksın. Oo.
<laughs> Şimdi neyse yok.
Bütün canlar mı gitti?
Bütün canlar gitti. 3 can gitti. Şimdi yıldızı alamadım. Şöyle alayım. Yıldızı almadan geçmek yok. Şimdi burayı açayım. Burada da bize koşuyor. Ama biz onu öldürdük. O.
Aslında çok kolay bir oyun değil bu.
Bana kolay geliyor. Çünkü oynadığım için önceden.
Mesela bu taş seni ezebilir.
Evet. Onun daha kolay yolu var ama
Buradan aşağı da düşebilirsin.
evet, ama bana kolay geliyor. Aslında bu oyun zor gerçekten. Bunu bu tarafa geçirmemiz lazım. O yüzden böyle yaptık. Şimdi buraya geçeceğiz. Buradan böyle yıldızı alacağız. Yıldızı alamadık. Bir daha
Hiç hareket etmesen olur zaten.
aldık. Evet, yanlış yaptım. Biraz. Buraya zıpladık. Buradan oraya zıplayacağız ve geçeceğiz. Şimdi 9. bölümdeyiz.
Şimdi canın bitene kadar acaba kaça geçeceksin?
Bu tarafa gideceğiz. Şimdi burada hızlı ittirmemiz lazım. Yoksa düşebilir şey. Tahta. O.
En sona gitmek şey daha daha şanslı, yani gitmek daha iyi olur. Çünkü en arkalara da yıldız bırakabiliyorlar. Az önce olduğu gibi.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Şunu böyle ittiriyorum ki şurası yükselsin.
İttikçe orası mı yükseliyor?
Evet. Şimdi buradan atlayacağız. Şimdi şunun üzerine atlayacağız. Boğulmayalım diye. Şimdi buraya, şimdi buraya.
Anında batıyor değil mi?
Ha?
Batıyor yani biraz üstüne basarsan.
Ya batmıyor da. Batmıyor da şey olabilir. Oo, öldüm.
Oo, burası zor bir yer. Yıldız için atlama bence. Oyunu geç.
Yıldız için atlamasam da oluyor ama.
Bence yıldız için atlama.
<laughs> Atladım ama ölmedim. Şimdi buraya gidelim. Hop, buraya atlayalım. O bizi çıkarsın. Şimdi buraya atlayalım. Oo.
Canım mı gitti?
Evet, bir canım gitti.
Bir de aşağı düşmüyor.
Düşmez zaten. Şimdi buraya atlayalım. Onu da öldürelim. Sonra gidelim. Geçtik. Şimdi seviye 11'deyiz. Ben önceden oynadığım için hızlı ilerliyoruz. Ama ilk başlayanlar nasıl oynuyor bilmiyorum.
Çok zor böyle gelmek.
Evet, biraz zor. Şimdi bunu buraya sıkıştırdık. Buradan gideceğiz. O dönecek. Buraya atacak. Şuradan gidelim. Şimdi bunun arabanın üzerine atlamamız lazım. Yıldızı alamadık. Geri dönelim. Şimdi bir daha arabayı getirdik. Buraya atlayalım. Yıldızı hoplayarak alalım. Buraya geçelim. Şimdi devirelim. Kareleri şey yapmak için. Şimdi burası indiğinde çıkarken hoplayalım. Sonra buraya da aynı şekilde. Sonra buradan direkt
Oo. Sen almaya çalışırken kendini attı.
evet. Şimdi burada buraya kadar gelmeyecek. Ben bu tarafa gideceğim.
Zıplayamıyor musun burada?
Zıplayamıyorum.
Ha, doğru.
Yetişmiyor.
O zaman tehlikeli bir yer.
Ah, gelmedi.
Öldürmesen de olur ya.
Baba öldürmezsem şu şey ilerlemiyor.
O da yaşasın. Ya üstte yıldız yok mu?
Tamam, şimdi bunu buraya ittireceğiz. Öyle alacağız yıldızı. Şimdi buradan gideceğiz. Şunu böyle ittireceğiz. Burada kalacağız. Yoksa bu içe gömülür.
Hı hı.
Ağırlığımızı vermemiz lazım.
Üstüme düşecek.
Düşmez. Şimdi buraya geldik. Checkpoint'imizi aldı.
Çok tehlikeli bir şey bu. Sanki zıplayınca boynuzu bize batacakmış gibi geliyor.
Evet. Şimdi buraya hoplayalım. Yanlış tarafa ittirmişim. Gidiyoruz. Yıldızı alalım. Buradan da hoplayalım. Buradan hoplayalım. Şimdi öldürüp kareyi geçelim.
Tamam.
Şimdi 14. seviyedeyiz. Ben burayı hiç sevmiyorum. Burası çok zor. Ama geçtim.
Ama iki canın kaldı.
Genelde
İki canla geçebiliyor musun?
2 can değil baba. 2 can gittiğinde bile 3, 6, 9 canımız falan kalıyor yine. 9 değil de 6 gibi bir şey. Şimdi de çok zor.
Tamam, yandın demiştim ben.
Oo, boss'a geçiyoruz. Boss. Şimdi bu boss'u geçebilirsek başka bir bölüme geçeceğiz.
Boss'a bakın. Ne kadar büyük bir boss.
Şimdi vuralım.
Oo, yandım.
Yanmadım. Onun canını götürdüm.
Hı.
O son yandığında böyle. Şimdi hoplayalım bu tarafa.
Üstüne zıplayınca olmuyor mu?
Üzerine zıplayınca da oluyor. Çarpınca da oluyor. Şimdi o yardımcılarını gönderecek. Küçük kareleri yani. Öldürelim. Koşalım. Ona değersek bir canımız gidiyor. Şimdi bu kareyi öldürelim. Bu kareyi de
İyi, en azından yardımcıları varken kendi saldırmıyor.
buraya geçelim.
Yoksa çok zor olurdu.
Kendi de saldırıyor aslında.
Oo, bu sefer zor olan yardımcılarını yolladı. Yandın mı?
Yanmadım. Ama az kaldı canım. Şimdi böyle hoplayarak geliyor üzerimize.
Oo, böyle de çok tehlikeli.
O. O, son bir can.
Evet, son bir canı var.
Of.
Yandı. Aa, yandı.
O. Son 3 candan devam edecek onunki.
Yani canı yükselmiş oldu.
Evet. Ve son 2 can.
Evet, son canı. Heyecan dorukta ama hayır. Son senin de iki canın kaldı.
Benim son bir can. Benim 2 can, onun 1 can.
Hayır, uzaklaş ondan. Uzaklaş ondan. Uzaklaş.
Baba öyle olmaz ki. Oh, geçtik.
Evet, bitti.
Şimdi başka bir bölüme geçtik. Ormanın derinlikleri. Baba sanki bu kadar yeter gibi.
Ama evet. 5 yıldız verelim. Madem oyunu beğendin. Gönder diyelim. Bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir dahakine görüşürüz. Yeni top açıldı bu arada.
Videolarımızı beğenirseniz.
Videolarımızı beğenirseniz seviniriz.